Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Yağmur Öztürk ve Erkan Meriç'ten gelen şahane görüntüleri paylaşmaktayım. Muhteşem görüntüler yine herkes tarafından merak konusu oldu. Sizler için Yağmur Öztürk ve Erkan Meriç'in beraber aşk kokan görüntüleri geliyor ve sevdiğiniz muhteşem görüntüleri sizler için paylaşmaktayım. Evet arkadaşlar, Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk çiftinin şahane görüntülerini sizler için paylaşmaktayız. Oldukça güzel ve muhteşem göz alıcı görüntüler herkes tarafından merakla izleniyor. Şimdilik sizler için Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk'ün hiç görmediğiniz karelerini paylaşmaktayım. Ve yepyeni görüntülerin de devamı geliyor. Ve videolarımı izleyerek kanalıma abone olabilirsiniz. Ve Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk'ten yepyeni paylaşımları izlemek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.